Dokuz ayın çarşambası bir araya geldi yemin ederim ya. Şuraya düşüp bayılacağım. Şu tepsiler gece rüyama girecek yemin ederim. Ya herkesin ayrı ayrı kahvaltı isteyeceği tuttu ya. Ali Hanım terasta kahvaltı bekliyor.
Tamam tamam sen sakin ol. Ver bana onu. Ben götürürüm.
Ay bugün kanatsız melek gibisin ya.
Evet, hepsi Ali Hanım'ın değil mi?
Yok bu Emre Bey'in çalışma odasında yapacakmış kahvaltısını.
Ee,
Niye bekliyorsun? Eksik bir şey mi var?
yo yok. Ben şey tamam ben götürürüm.
İnat etmenin bir faydası yok İpek. İplerin elimde. Benimle işbirliği yapacaksın.
Asla.
O zaman herkes gerçekte kim olduğunu öğrenir.
Söylesene, nasıl biriymiş İpek?
Yeliz tamam tamam biraz sakin ol. Derin derin nefes al tamam mı?
Kendim, kendimi yapayalnız hissediyorum ben Emre ya. Yapayalnızım ya. Ben yapayalnız hiç kimsem yok.
Yeliz bak deme öyle lütfen. Ben yanındayım senin.
Bana yardım etmek istiyorsan bunu parayla pulla yapamazsın. Anla bana artık lütfen. Ben senden onları istemiyorum ki. Ya benim istediğim sadece sevgi. Sırtımı güvenle yaslayabileceğim biri. Ya ben aile istiyorum. Ben zaten yıllarca yalnızdım. Hiç kimsem yoktu. Emre dayanamam. Ben bundan sonra da yalnız kalmaya dayanamam. Ne olur yapma, ne olur beni yalnız bırakma, sana yalvarırım.
Yeliz bak yapma böyle. Sen çok güçlü bir kadınsın. Yeliz. Tamam. Tamam yok geçti.